Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Sadullah Sönmez. Sizlere bilinçaltı sembol dili hakkında bilgi vermek istiyorum. Avrupa Eğitim Akademisi'nde vermeyi planladığım bilinçaltı sembol dili uygulamalı eğitimi hakkında özet bir şekilde pratik olarak nasıl uygulanacağı, bu eğitimleri aldıktan sonra ne tür sorunların çözümlerinde etkili olduğu hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Sadullah Sönmez, kişisel gelişim alanındaki eğitimlerimi 2014 yılından sonra almaya başladım. Türk Hava Kuvvetleri'nde görev yaptım. Emekli albay olarak 2014 yılında emekli olduktan sonra kişisel gelişim alanındaki eğitimlere ilgi duymaya başladım bir arkadaşımın önerisiyle. Bu alanda birçok eğitim aldım. En başta enerjiyle başladım. Reiki eğitimleri aldım. Onun master seviyesinde eğitimini tamamladım. EFT eğitimleri aldım. GOE'nin, Enerjistler Birliği'nin sertifikalı eğitmeniyim. En üst bütün eğitimlerini aldım. Ondan sonra sırasıyla işte ihtiyaç duyduğum diğer enerji eğitimlerini almaya devam ettim. Access Bars, bilinçaltı dili. Daha sonradan koçluk eğitimleri detaylı bir şekilde, profesyonel koçluk, NLP eğitimleri. Ve sizlere de Avrupa Eğitim Akademisi'nde Refik Korkmaz hocamızın patentli eğitimi olan bilinçaltı sembol dili eğitiminin üzerine kendi tecrübe ve deneyimlerimi de dikkate alaraktan farklı farklı teknikleri dahil ederekten bir harmanlanmış bir eğitim paketi şeklinde pratik uygulamalı sizlere eğitim vermeyi seçiyorum. Bu eğitimlerin içerisinde bilinçaltı dili eğitimleri içerisinde pratik uygulamalar var. Çünkü bilinçaltı Sigmund Freud dediğimiz psikanalizin kurucusu Sigmund Freud'un bilimsel olarak ortaya koyduğu bir yöntemdir, sistemdir. Dolayısıyla pratik uygulamalarımız vardır bu eğitimin içerisinde. Ve bu pratik uygulamaları anlatmadan önce işte bilinçaltı dilinin tarihçesi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Nasıl oluştuğu hakkında, nasıl şekillendiği hakkında. Ondan sonra Bu bilinçaltı dili teknikleri, bu semboller öğrendikten sonra pratik uygulamalar, dönüşüm, duygusal dönüşümler, bilinçaltındaki bizim bizi şu an hoşumuza gitmeyen karşılaştığımız durumlar her neyse onların dönüştürmesiyle ilgili tekniklerden bahsedeceğim. Bunların başında aile ilişkileri, aile, arkadaş, ebeveyn ilişkileriyle ilgili sorunlara nasıl çözüm üretebiliriz? Onlardan bahsedeceğim. Bundan sonra cinsel sorunlarla ilgili problemlere nasıl çözüm üretilir, nasıl dönüştürebiliriz? Hem psikolojik hem fizyolojik olarak karşılaşılan durumlarla ilgili onlardan bahsedeceğim. Daha sonra fobilerden bahsedeceğim. Fobilerin dönüştürülmesinde bazı NLP teknikleri, koçluk tekniklerini de dikkate alaraktan orada dönüşümler nasıl yapıldığı hakkında bilgi vereceğim sizlere. Bağımlılıklardan nasıl kurtulabiliriz? Onlarla ilgili detaylı bilgi vereceğim ve bunlarla ilgili seansları nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Sonra kendimizle ilgili kariyer çalışmaları, mesela küs olduğumuz insanlarla olan bağlarımızı nasıl düzeltebiliriz? Borçlu olduğumuz, alacaklı olduğumuz kişilerle ilgili problemlerimizi nasıl çözebiliriz? Mahkeme davalarıyla ilgili sorunlarımızı nasıl çözebiliriz? Bunlarla ilgili detaylı bilgi vereceğim. Daha sonra ikinci modül seviyesindeki ikinci aşamada da bilinçaltı dilinin sembolünü de kullanaraktan matrix enerji, biyoenerji, matrix enerji dediğimiz bizim bedenimizde var olan yüce yaratıcının bizlere yaşadığımız sürece bizimle beraber var olan o enerjiyi de kullanaraktan nasıl çalışmalar yaparız? Onlar hakkında detaylı bilgi vereceğim. Bu kapsamdaki çalışmalarda şifa dönüşümleri nasıl yapabiliriz? Hangi tür rahatsızlıklarda bu enerjiyi de kullanaraktan, bilinçaltı dili sembollerini de dikkate alaraktan uygulamaları nasıl yaparız? Onlar hakkında bilgi vereceğim. Burada yumuşak dokular var, kıkırdaklar var, eklemler var. Onlarla ilgili mesela kronik ağrılar, fibromiyaljiler var. Bunlarla ilgili sorunları nasıl dönüştürebiliriz? Onlarla ilgili açıklamalar ve uygulamalar nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Bir de iskelet yapıları ile ilgili problemler var. İskelette sorunlarla karşılaşılıyor. Onları nasıl dönüştüreceğimiz hakkında bilgi vereceğim. Bu bilgilendirmelerin tamamını sizlere bir harmanlanmış şekilde, böyle pratik uygulamalar şeklinde hem uygulamalı hem de teorik bilgisini yüzeysel olarak verdikten sonra detayları araştırmak isteyenler için de ayrıca onlara da fikir vereceğim, yardımcı olacağım. Çok daha detaylaşmak, bu konuda daha da fazla derinleşmek isteyen kişiler için. Ama pratik bir uygulamanın nasıl yapıldığı, hayatınızdaki bazı problemlerle ilgili nasıl dönüşüm yapabileceğinizle ilgili size çok pratik uygulamaları göstereceğim değerli arkadaşlarım.
Bu eğitimleri benden almak isterseniz Avrupa Eğitim Akademisi'nde ben bunları planlıyorum. Ve sizin hayatınızda ciddi dönüşümler olduğunu göreceksiniz. Katkı sağlandığını göreceksiniz. Avrupa Eğitim Akademisi'nde sizleri bekliyor olacağız değerli arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de bu işi keyifle yapıyorum. İnsanlığa, topluma faydalı olmak adına bu işleri yapıyorum. Ben bu alanda iş yapıyorum çünkü bu alanda iş yapan diğer meslektaşlarımı da görünce kendim daha fazla motive ediyorum, motive oluyorum. Çünkü benim emekli olduktan sonra insanlara bu tecrübelerimi yansıtmam gerekiyordu. Mesleki tecrübem var, yöneticilik tecrübelerim var, koçluk tecrübelerim var, motivasyon kaynağı olmuşum. En zor problemlerin çözümleri konusunda çok güzel çözümler üretmişim. Ve şimdi de insanların psikolojik alanında nasıl çözümler üretebiliriz, nasıl katkı sağlayabiliriz? Onlar için varım değerli arkadaşlarım. Çünkü ben bu alanda kendimi yetiştirdiğimi düşünüyorum. Ben aynı zamanda sosyoloğum, aile danışmanlığı da yapıyorum. Bunlarla ilgili eğitimler aldım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın onaylı aile danışmanıyım aynı zamanda. Psikoloji eğitimleri aldım, hala da almaya da devam ediyorum. Ve teorik ve pratik uygulamalarla kendimi tekamül ediyorum, ettiriyorum ve insanlara, topluma, toplumumuza, değerli insanlarımıza, güzel insanlarımıza katkı olmak için varım değerli arkadaşlar. Her zaman sizlerin yanınızdayız. Teşekkür ediyorum beni ilgiyle dinlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.